2. Öğretmen aradı, müdür aradı. Koş koş. Ay tamam. Neler alacaktık? Dur. Tamam. Şunların aynısı tamam. Bende büyük var ama. Neyse bir şey olmaz. Büyüğünü alalım zaten aynı benimki de. Bu değil. Şu şu. Tamam bu. Sonra bu. Bunun üstüne bu. <clears throat> Sonra bu. Bir de bu. Tamam. Kalem. Zaten okulda veriyorlar. Hadi gidelim. Tamam. Ben de kitaplarımı aldım ve kalemimi de. Geldiklerinde servis bizi anca bırakabildi. Aynen çok yorucu bugün. En azından bütün kitapları bitirdik. Evet. Aynen bütün kitapları bitirmiştik. Neyse görüşmek üzere. Görüşürüz. Öylece ortaya koymasalardı. Dur bir dakika, şurada da şey var mı var? Ha yok. Tak. Bakın giriyor. Öylece ortaya koymasalardı.
Oo da uyumuşlar. Dur ablamı uyandırayım bari. Dur ilk önce şunları bırakayım. Şu kalemi de alayım. Yarın söz orada kalacağım. Hani annemi de sonra uyandıracağım ama. Neyse ilk önce ablamı uyandırayım. Abla. Abla. Hadi kalk. Bir şey diyeceğim. Ne oldu ablacığım? Şey yarın senin üstünden giyebil. Abla. Efendim. Üstün yok bu arada. Ne? Üstün mü yok? Hı hı, üstün yok. Ablacığım ne diyorsun? Evet. Oysa sen götürdün mü? Yok ablacığım, ne götürmesi? Bak bu verdi benden. Ben de 3 tane kıyafeti, ben de 3 tane kıyafeti vardı. Ece. Ne? Emin misin? Abla yemin ederim ki yok. Üf, tamam be. Ne isteyeceksin? Bir şey istemeyecektim, sadece sordum. Üf, tamam ya. Anne. Anne. Abla. Efendim. Kıyafetin arkanda. Hadi senin üstünü giyebilir miyim diyecektim. Tamam giy. Bu benim. Ve ablam ben yarın gelmeyebilirim çünkü kalacağım bir hafta. Tamam. Kitapları götür. Tamam. Bakım şeyleri de al, onu da götür. Tamam. Sen ne istersen ablacığım. Tamam, beni artık bulandırma. Bulandırma. Neyse pijama dişlerimi fırçalayıp hemen yatmam lazım galiba. Ablam niye bugün sinirli? Galiba onu okulda biri dövdü.
Oh. Fırçaladım. Neyse. Pijamalarımı niye giymiyorum? Salak beyinliyim galiba. Ve ben o yatakta yatmıyorum. Üçlü olsa bile. Dım sabah sabah olunca sabah sabah olunca. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sabah olunca. Dım dım dım. Ha. Ya bugün ben ilk uyandım. Neyse. Tekrardan uyuyayım zaten. Okulum yok. Okulum tatil bugün. Hı. İlk önce galiba ablam uyandı. Bunu giyeceğim. Ama çok güzel oldu. Ben buradaki bütün kıyafetlerimi alacağım. Şöyle bavulumu alayım. Ablam telefonu da alayım ya. Ben kendime telefonu da alayım.
Şunu gezide giy. Bunu gezide giyerim. Bu zaten günlük pijamam. Üstüm, okul üstüm ve montum. Sarak. Ve bütün kitaplar. Ve kalemler. Hazır. Gidebiliriz. Telefon almaya. Şimdi gidiyorum. Ben ne alacaktım? Ha. Bakım ürünleri alacaktım ilk. Böyle bakım ürünleri falan. Sonra da tabii kendime telefon alacağım. Çünkü her zaman o telefonu kullanmak zorunda kalmayacağım. Dım dım dım. Bir de bu var. Krampet, bu da krampet. Krampeti koymak istemiyorum. Çünkü bu bizim şeyimiz. Bıd bıd bıd. Bıd. Çekil be. Oo. O birinci sıra. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Alın. Sağ ol. Bakalım neler var. Aa, istediğim çanta. Wow, wow, wow. Bir dakika, şu çantayı alacağım. Dur, çıkmıyor. İçine bu gereksizi koyalım. Şu gözlük, dur, dur bunu koymayalım. Biraz dur bir dakika. Dinle. Yumuş deterjan mı çıktı? Dın dın. Neyse bir dakika şunu koyalım. Aa! Bavul. Çok tatlı. Biz bavul alıyorduk. Wow, pizza şey. Neyse şu telefonu koyalım. Bakayım çıkacak mı? Dur. Şunu koyayım. Bunu değil. Ya giymeyeceğim. Neyse, dur. Şu gülü koyalım. Bakın çıkmıyor. Çıkmıyor.
Ben onu kullanmayacağım. Wow. Bunu alacağım. Sonra bunu. Çıktı. Bu çok güzel. Bu aşırı güzel. Bu da, bunu da aldım. Şapka. Montum var zaten. Arkadaşıma mont alayım. Ona pijama. Ve obje. Bana yakışır diye düşünüyorum ama yakışmaz. Ay. Arkadaşlar bekleyin. Evet, ablam bana dedi ki bakım ürünü al dedi. O zaman alta doğru ilerliyoruz. Alt. Şöyle iyice bir alta doğru ilerleyelim. Dur bak. İyiymiş. Oh, bu çok iyi. Arkadaşlar bileyim. Bir dakika. Aa, bu çok tatlı. Ama çok sıcak. Aa, yanıyorum şimdi. Kız. <gasps> Ay, bir dakika. Arkadaşlar bu olayı çözüp geliyorum. Çok şükür arkadaşlar çıkartabildim. Bakın ürünleri bulmuştum. İyice başlayayım lazım. <gasps> Bu aşırı aşırı çok güzel. Koy gitsin bunu. Dur. Heh. Havlu ve bakım ürünü. Şöyle havluyu koy. Bakım ürününü de koy. Yeter pijama. İyice ben bir alta bir gideceğim. Bir dakika, bir üste gidelim. Bunu arıyordum ben. Bunu hatırlıyorum. Aa. Dude. Bu kadar yeterli mi? Ben bunu alıp gideceğim. Telefonu alıp gideceğim. Dur, kendime koyacağım.
İlk bakalım hangisi gelecek. Dırım geldi. De çok sonra geldi şimdi bak. Neyse gidelim. Öylece ortaya koyması lazım. Öylece ortaya koyması lazım. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du. Markete gidiyoruz. Dem öylece ortaya koyması lazım. Her şey ortaya koyması lazım. Du, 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 du. Hı, yok. Her neyse. Ben telefon alıp çıkacağım. Arkadaşlar part 3 var. Çünkü arkadaşımla konuşmam lazım. Okulda görüşürüz.